Evet, sahte altına kare kodlu güvence geliyor. Böylece tüketici gönül rahatlığıyla altın ve takı alabilecek. Düşük ayar, taklit veya sahte altın şikayetleri de son bulacak.
Son zamanlarda düşük ayar, taklit, kalpazanlık konusunda yoğunlaşan şikayetler sebebiyle tüketicilerle kuyumcular arasında bir güven sorunu başlamıştı. Ek bir güven halkası oluşturup altın ve değerli taşlı takıları kapsayacak bir sisteme geçilmesi zaruri hale gelince yeni sistem devreye alındı. İstanbul Kuyumcular Odası sektördeki güven probleminin çözümüne katkı sağlayacak güvence etiketi sistemini bir Ağustos itibarıyla başlattı. Tüketiciye ek bir maliyet getirmeyen sistem sayesinde vatandaş alacağı altının yanındaki sertifika üzerinde bulunan kare kodu okutarak orijinalliğini kontrol edebilecek. Sistem ilk olarak İstanbul'daki kuyumcular ve internet üzerinden satış yapanları kapsıyor. Sisteme katılan kuyumcu esnafı sattığı ürünün bahse konu olan bütün kalite standartları şartlarını yerine getirdiğini, uymadığı durumlardaysa verilecek olan cezayı kabul ve beyan ettiğini içeren bir taahhütname imzalıyor. Etiket güvence sisteminin sahte, taklit, düşük ayar gibi şikayetlerin önüne geçmesi bekleniyor.